Merhaba arkadaşlar, Oyun Manyağı kanalıma hoş geldiniz. Ben Can, bugün sizlerle Minecraft'ta şehir kuruyoruz'un üçüncü bölümünde daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölüm e, ne yapacağım, ne yapacağım, e, ne yapalım arkadaşlar bu bölüm. Ayrıca şurayı düzelteyim, geçen bölümü fark ettim. Şöyle minik bir şey yapalım işte burada. He. Bu bölüm arkadaşlar park yapacağım, evet. Yanlış duymadınız. Tam böyle bir ortaya bir park yapacağım. Ha, park dediğim de o çocuklar için oyun alanı değil. Bildiğimiz şey parklar olur ya. Evet. Başlayalım. Acaba videonun kalitesi kaç megapiksel, ona hiç bakmadım. Şöyle şuradan giriş olsun. Bir şuradan girsinler, bir de öyle girecekler şimdi. bir, iki, üç, dört, beş değil mi? Böyle. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane uzat. Şöyle minik bir park. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakayım. Yağmur bastırdı. Bu çok feci. Bir tane şöyle koy. Şöyle mi oluyor? Yok, daha oluyor. Şöyle. Hmm. Aynen böyle. Şimdi bir. Arkadaşlar inşallah hoparlörle çok fazla oynamıyorumdur. Çok fazla dikkat etmiyorum çünkü. Hı. Şimdi şöyle bakalım parka. Yamuk mu? Yamuk gibi ama idare edeceğiz. Şimdi ortasını nasıl yapsak? Bank yapalım bir bank. Nasıl bir bankı nasıl yapacağız? Hmm. Koltuklar nerede? Burada. Yok. Koltuklar burada. Şimdi bank tahta olur. Bu olsun. Yanına da siyah bir çit. Aynen şu.
Yani banklarda olur ya böyle. Allah kırdık. Tamam. Dur. Al şunu. Bu bölümde yağmurda geçecek anlaşılan. Her girişte böyle yanına bir tane şey yapacağım. Ortaya da ne yapacağımı anlamışsınızdır. Şelale gibi bir şey yapacağım. Kuarts'ını yapacağım arkadaşlar bunu. Tüm kuarts bloklarını alacağım. Altını bir şöyle yapalım. Ben bu şelaleyi yapmıştım. Bir bilgim var bu konuda. Ama bu tamamen bize özel bir şelale olacak. Hmm. Suyu yukarıdan nasıl taşıyacağız? Ha, tamam. Ha, aynen aslında böyle olabilir. Kenarlarına. Havada durur böyle. Hmm. Şimdi ben bunu nasıl yapabiliriz? Şuradan şu bloğu şöyle koyalım. Buradan su akacak. Tabii ki de böyle olmayacak da. Aa, dışarı gelmemesi lazım onun. Aa, geliyormuş. Şöyle suyu keselim mi? Şimdi şuradan da suyu keselim. Lan niye koymuyoruz bakalım? Şimdi bir kere şu, şu sular gitsin. Suyu kaçırmamak için bence şöyle bir dur. Koltuğu kırdık. Şu bloğu çıkar. Şimdi nasıl bir şey? Ha, şöyle. Şimdi dekorasyon amaçlı böyle falan. Şimdi buradan şöyle de yapalım. Su şu an buradan kaçmaması lazım suyun. Yüzde yüz bu şekilde. Buradan kaçamaz. Yani imkanı yok. Koy. İsteyen gelir abdestini falan alır.
Evet arkadaşlar bakın. Böyle. Bura böyle. Bankamız da tamam. Birazcık çiçek ekmek amaçlı. Ne bileyim böyle işte. Bir şey. Bir de oç alalım. Oç değil mi? Aynen. Böyle olması lazım. Üç tane yeter. Üç tane yeter. Böyle gezinsin. Hatta bir üç tane daha. Böyle gezinsinler. Evet. Geziniyorlar. Şimdi ben ne yapacaktım? He, birazcık buraları ağaçlandıracağım. Ee, nasıl ağaçlar? Şu ağaç olsun. Aynen. Tek bu ağaç kullanalım. Birazcık daha çiçekli alan. Evet. Şu anlık üçüncü bölümde bunu yaptık. Böyle bir şehir yaptık. Birazcık uzaklaşalım, katma geçsin. Bakın uzaklaştığımızda katma birazdan geçer. Şimdi arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Bir tane daha sıra. Şimdi ne yapalım? Ee, diğerki bölüm arkadaşlar. Dur, Night Vision içelim. Diğerki bölüm arkadaşlar. Ee, bakın bura yol yapacağım. Böyle gelecek, burada olacak. Böyle gelecek, çiftliğe gidecek. Şöyle gelecek, köpeğe gelecek. Sonra her şey böyle bak. Böyle olacak. Böyle gelecek parka. Böyle yapacak. Bankta isterse oturur. Şu an oturuyorum. O ne güzel. Hatta birkaç insan da koyalım. Benim oturmayla işim olmuyor şu an. Sonra buraya buna park falan da yaparız ama çok kasar. İşte böyle insanlar. Böyle e, şu eve de bir insan koyalım.
Kapıyı kapatalım. Bunlar da çiftliğin başında beklesin. Herhalde köpeklerden köpekten sonra. Çok asıyor. Evet. Bu arada da böyle iki tane çocuk. Evet arkadaşlar. Ee, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ee, bizi mutlu etmek için de paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşünceye kadar sevgiyle kalın. Bay bay.